Glutensiz Nokta'dan herkese merhabalar. Glutensiz Nokta Premium Selection ürünlerimizden biraz bahsedeceğiz bugün. Bildiğiniz üzere Glutensiz Nokta markalı bazı ürünlerimiz zaten vardı. Özellikle sizler de çok beğendiğiniz ürünler olmuştu bunlar. Bunları biraz daha arttırmak istedik. Malum maliyetler çok çok yükseldi her şeyde, her üründe, glutensiz ürünlerde de yine aynı şekilde ne yazık ki. Ve mümkün olunca hem sizleri kollayıcı hem bizleri daha rahat hani hareket etme şansımız olacak. Sizlere daha rahat kargolama imkanı bulabileceğimiz ürünler geliştirdik, yarattık sizler adına. Kutularımız da şu şekilde, kargolarda özellikle patlama çatlamaya karşı dayanıklı olması açısından gerçekten iyi olduğunu düşünüyoruz. Mümkün olunca özenli kargalıyoruz. Onu da biliyorsunuzdur muhtemelen bizden alışveriş yapanlar. Ama yine de ne olur ne olmaz biraz daha dikkatli olmak adına bu tip kutularda geliyor ürünlerimiz. İşte sorgum unumuz, sorgum tanemiz, karabuğday unumuz, nohut unumuz, yulaf ezmemiz, yulaf unumuz ve birçok çeşidimiz var. Mümkün olunca en iyi fiyatlarla sunmaya çalışıyoruz. Denemek isterseniz her zaman bekliyoruz. Hem Bostanlı mağazamız hem internet sitemiz, aynı zamanda da mobil uygulamamızda sizlerleyiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.